Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz uzun zamandır video paylaşmıyorduk. Bugün sizlerle e, Toprağın Ağustos kitabından matematik dersiyle ilgili bir video paylaşacağız. Burada bizden veri toplama ve değerlendirme alıştırmaları yapmamız istenmiş. Onu yapacağız. Ne diyor sorumuzda? Naz öğretmen sınıfındaki öğrencilere en sevdikleri renkleri sormuş ve aşağıdaki listeyi oluşturmuştur. Naz öğretmenin yaptığı listeye göre çetele ve sıklık tablolarını dolduralım diyor bize. Hangi renkler varmış? Pembe, mavi, kırmızı, sarı. Buna göre arkadaşlarımızın isimleri var. Sayıları ve çeteleyi alta yazacağız şimdi. Hazır mısın Toprak?
Evet hazırım.
Tamam. Önce çetele tablosundan, yani şuradan başlayalım.
Hı hı.
İlk hangi renk istenmiş?
Pembe istenmiş ve tamamen sayısı beştir.
Tamam. Sayı istersen önce bir.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. O zaman ilk önce çetele tablosunu, çeteleyi nasıl tutuyorduk?
bir, iki, üç, dört. Sonra bana arkadaşlar beş.
Aynen. dört dik çizgi, bir yatay çizgiyle beş rakamını elde ediyorduk. Bu şekilde çetelemizi yapıyoruz. Buraya da normal rakamla sayısını yazacağız.
Hı hı. Evet.
Yaz anneciğim oraya da pembeyi. Kaçtı? beşti. Yaz bakalım beş diye şuraya. Rakamla yazacaksın anneciğim. Tamam. Şimdi hangi renk isteniyor? Mavi. Mavide kaç arkadaşımız varmış sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam. O zaman çetelemizi ona göre yapacağız. Bir tane beşli çetelemiz olacak.
Bir tane de üç.
Evet. Aynen öyle. Şimdi yan tarafa da rakamla yazalım sekizi. Sayı tablosuna da yaz anneciğim. Doğru. Şimdi kırmızı renk. Kırmızıda kaç arkadaşımız varmış?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. O zaman çetelemiz nasıl olacak?
İki tane beş tane şey yapıyoruz işte.
Evet. iki tane beşli çetele. Çünkü beş artı beş neydi?
on yapıyoruz.
Doğru. on arkadaşımız olduğuna göre de iki tane beşli çetele yeterli olacak bize. Tamam. Şimdi şey sayı tablosuna da yaz anneciğim. Şey sıklık tablosuna.
Önemli değil.
Ama arkadaşlarımıza yanlış öğretmeyelim o yüzden. Son rengimiz de sarıymış. Sarıda kaç arkadaşımız var?
bir, iki, üç, dört.
Tamam, o zaman ilk önce çetele tablosu, ardından da sıklık tablosunu tamamlayacağız.
İşte bu kadar kolay arkadaşlar. Çetele tablosu ve sıklık tablosundaki alıştırmamız bu şekilde. Gayet kolay. Bununla ilgili biz birkaç alıştırma daha yapmıştık geçmiş günlerde. O yüzden Toprak zorlanmadı. Sizler de okullar açılmadan, çünkü az bir zaman kaldı biliyorsunuz. Okullar açılmadan bol bol alıştırma yaparsanız okul zamanında zorlanmazsınız. Hoşça kalın arkadaşlar.